Hey Snowy, hadi gel. Koşalım seninle. Hadi. <laughs> Dur, dur. Dikkat et.
Nasıl da güzel oynuyorlar.
<laughs> Gel oğlum, hadi gel. <laughs>
Tatil diye buna denir işte. Bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz Mihrace.
O zevk bana ait Tenten.
Efendim, Bay Tenten'i görmek isteyen bir yabancı var. Çok da önemli olduğunu söylüyor.
İçeri alın.
Ama burada olduğumu bilen yok ki.
Sonra konuşuruz.
Bay Tenten.
Ne oldu?
Beni affedin. Etraf tehlikelerle dolu. Yardımınıza ihtiyaç duyan dostlarınızdan size bir mesaj getirdim. Aa!
Ne oldu?
Aa! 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 Aa!
Zehir.
Aa! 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 Aa!
Çabuk, mesaj nedir?
Aa! Aa! Mesaj Hirato'dan. Yardımınızı istiyor. Bay Hirato Şangay.
Ne olmuş Şangay'a?
Şangay, ben, ben, a, a, çok iyi hissediyorum. Şu an neredeyim bilmiyorum. <laughs> İşte buradayım ama burası neresi?
Çok geç. Zehir etkisini gösterdi. Bir doktor bulun hemen.
Aa, bilmiyorum ben.
Prensi de koruyun.
Oo, etrafımda ağaçlar
Etrafı kontrol edin.
Neler oluyor?
var. O harika bir doğa var burada.
Delilik zehri.
Dans ediyorum.
Oğlum!
Hey hey hey.
Muhafızlara haber verdim.
Dans ediyorum.
Toplanmam gerek.
Nereye gidiyorsun?
Ha, harika, işte böyle yapmak gerek.
Şangay'a. Hareketli bir yer. Hey!
Bu o.
Teşekkür ederim. Hadi fındık, gidelim.
Bu o.
Mitsu Hirato'yu nasıl bulacağız bilmiyorum fındık.
Bay Tenten'e mesaj var.
Hmm. Bay Mitsu Hirato beni görmek istiyor. Bay Hitsu Mirato burada olduğumu nereden öğrendi ki? Aa, demek geldik.
Lütfen. Buyurun oturun Bay Tenten.
Teşekkür ederim.
Hemen konuya gireceğim. Hindistan'da habercim sizi buldu mu?
Evet, ne yazık ki biri onu zehirledi ve aklını yitirdi.
Zehirlendi mi?
Merak etmeyin, Mihrace ona iyi bakıyor.
Onları durdurmak imkansız.
Onlar dediğiniz kim?
Üzgünüm ama size çok az şey anlatabilirim. Yalnız Şangay'ı terk etmelisiniz. Hem de hemen. Mihraci'nin başı dertte.
Nereden biliyorsunuz?
Bana güvenin. Bir an önce Hindistan'a dönmelisiniz. Kendinize dikkat edin Bay Tenten. Bu şehirde pek çok düşmanınız var.
Umarım otele buradan gidiliyordur fındık. Aa, sanırım kaybolduk. Hey! Ha? Gitmiş. Hey! Her kimsen, lütfen bekle.
Biliyor musun Fındık? Beni yere iten adam muhtemelen hayatımı kurtardı. Lütfen hemen gelin. Oğlum ve ben büyük tehlikedeyiz. İmza Mihrace. Demek Mitsu Hirato doğruyu söylüyormuş. Hemen Hindistan'a gitmeliyiz Fındık. Belki orada bu işi anlayabiliriz. Kim o? Bu da nesi? Bu gece onda Taipei'de buluş. Üzerinde fener olan kapıyı bul. Kimden geldiği yazmıyor. Tüm bunlar çok tuhaf. Yerli kıyafetimi anlayamıyorum. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba, ben Tenten. Notu siz mi gönderdiniz? İyi misiniz?
Bir yolunu bulmalıyım demiştin, öyle değil mi dostum?
Evet.
Yolu ben buldum. Sen de bulmalısın.
Aa, peki, onun için geldim.
Peki gerçeği mi istiyorsun ha?
Evet.
Kafanı keseyim mi peki?
Ne?
Sakın korkma. Kılıcım çok keskindir.
Yol.
Bir darbe yeterli.
Aa, oh.
Sadece bir darbe.
Ah, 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 ah,
Seni iblis, bırak. Bırak. Ah, bırak. Oh, oh.
ah. Hmm. O da zehirlenmiş. Umarım Mihrace'ye vaktinde yetişebiliriz Fındık. Fındık! Hadi gel. Hey, bu da ne? İmdat!
Fındık? Neler oldu? Neredeyiz biz? Affedersiniz. Affedersiniz.
Kafanı keseyim mi senin?
Sen...
O zaman yolu bulursun.
Bekle.
Sakın korkma.
Lütfen.
Didi, kes şunu.
Peki baba.
Bizi yalnız bırak.
Olur baba.
Oğlum adına kusura bakmayın Bay Tenten. Pek kendinde değil. Benim ismim Wang Chen-yi. Oğlumu sizi Şangay'da koruması için görevlendirmiştim.
Korumasa bence çok daha iyi olur.
Ah, bundan emin misiniz Bay Tenten?
Hey! O oğlunuz muydu?
Aklını yitirmeden önce.
Neler oluyor Bay Wang? Neden buradayım?
Sizi o şekilde kaçırdığımız için özür dilerim. Oğlum, oğlum sizi Mihrace'nin telgrafına karşı uyaracaktı. Onu Mihrace göndermedi. Telgrafı Şangay'dan gitmenizi isteyen bir düşmanınız yolladı. Lütfen benimle gelin. Sizi iş arkadaşlarımla tanıştırayım. Bizler Çin'de suçla savaşan bir grup gönüllüyüz. En büyük düşmanlarımızdan birini siz de tanıyorsunuz. Operasyonu Şangay'da sürdüren bir Japon.
Mitsu Hirato.
Mitsu Hirato. Bize yardım edeceğinizi düşündüğümüzde Hindistan'a bir haberci gönderdik.
Onu siz mi gönderdiniz? Mitsu Hirato ben gönderdim demişti.
Ah, o son derece kurnaz biridir. Sizi kandırmasına sakın izin vermeyin. Habercimize ne olduğunu biliyor musunuz Bay Tenten?
Racaica zehriyle zehirlendi efendim.
Delilik zehiri.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Muhbirlerimizden biri Mitsuhirato'nun büyük bir teslimat beklediğini haber verdi bize. Ama zamanını bilmiyoruz. Mitsuhirato suç ortaklarıyla şifreli konuşuyor. Ne yazık ki bizler şifreyi henüz kıramadık. İşte bu o.
Bu da yer, salı, fırtına, kapan, ilk dokuz. Son olarak da çay. Deneyebilir miyim? Hmm. Aha! İşte buldum. Her kelimenin harf değerlerini kullanırsak ortaya şu çıkıyor. Mavi Nilüfer. Bu gece... Söylesenize nedir bu?
Şangay'da özel bir kulübün adı.
İşte oldu.
Geciktin.
Beş bin. İş bitince beş bin daha vereceğim. Hata istemiyorum.
Sen kendi işin için endişelen, ben de benimki için.
Birbirimizi anlıyorsak dert yok.
Ah, ah. Aa. Burada bekle fındık. Şşt.
İşte geldik.
Sen yerini göster.
Bu taraftan. Burası.
Bana beş bin daha borcun var.
Hepsini hak ettin. Acele edin, yardım gerek. Eşkıyalar yüz yirmi üçüncü bölümdeki rayları havaya uçurdu. <laughs>
Birileri gelmeden gidelim. Bu da neydi? Orada.
Oo! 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 Oo!
Bay Tenten, ayıldın mı?
Oo! Oo! Oo!
Beni dinleyip Şangay'dan gitmeliydiniz Bay Tenten.
Sadece uyuşturucu kaçakçısı değil, aynı zamanda da teröristsin, öyle mi?
<laughs> Çok cesursunuz Bay Tenten. Cesaretinize saygı duyuyorum.
Heh.
Bu yüzden de sizi serbest bırakacağım.
Öyle mi?
Evet, neden olmasın? İkimiz de medeni insanlarız. Başka alternatifler varken neden ölümü seçelim?
Ha?
Bay Ri,
Delilik zehri.
çok zeki birisiniz. Harcaması yazık olacak.
Hayır, bunu yapamazsınız.
<laughs>
Hayır. Ben de delireceğim.
İstediğinizi söyleyebilirsiniz ama kimse size inanmayacak.
Bak kuş oldum. Uçak oldum. Ben Action Man'im. Woohoo!
<laughs> Güle güle Bay Tenten.
Ta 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 ta.
<laughs>
Ta ta.
Size iyi yolculuklar dilerim.
Ta ta ta.
<laughs>
Ta ta ta. Şunu atalım. Bunu da atalım. Şunu da Action Man. Yuhuu!
Onun köpeği değil mi bu?
Action Man!
Kıpırdama!
Action Man!
Al bakalım. Aa! Fındık. <laughs> Action Man'e bulaşmaya kalkma sakın. Geciktiğim için üzgünüm.
Ah Tenten. Neredeyse senden umudu kesecektim. İşimiz daha yeni başlıyor Tenten.
Yeni mi başlıyor?
Haberin yok mu? Eşkıyalar Şangay Demiryolu'nun bir kısmını havaya uçurdu. Pek çok kişi tren kazasında hayatını kaybetti. Japonya ülkede huzurun sağlanması için asker göndermeye karar verdi. Aslında bizler bunun...
Eşkıya mı? Demir yolu mu? Bu bir tuzak Bay Wang. O rayları Bay Hirato havaya uçurdu. Kimse ölmedi ki. Bu operasyonu uyuşturucudan kazandığı parayla finanse ediyor olmalı.
Eğer söylediklerin doğruysa daha yapılacak çok iş var demektir.
Neyse ki nereden başlayacağımızı biliyoruz.
Senin sayende Tenten.
Bay Wang,
Sensin demek.
Evet dostum.
gerçek racaca zehri burada.
Ama görünüşleri aynı.
Sana benim hazırladığım renkli su enjekte ettiler.
Çok zekice bir hareketi Bay Lee.
Yardım edebildiysem ne mutlu bana.
Bay Lee en saygıdeğer dostlarımızdandır. En az senin kadar kendini bu işe adadı.
A, tebrik ederim. Bay Hirato yaklaşık beş dakika kadar baygın kaldı. Action Man derken nasıl da yumruk attınız?
Bu eşkımen de nedir?
<laughs>